Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Ankara-Sivas Yüksek Hızlı Tren Hattı üzerinde incelemelerde bulundu. Bütün ray serimlerinin tamamlandığını belirten Bakan Karaismailoğlu, projenin bitmesiyle ülkeye büyük katkı sağlayacağını söyledi.
Bütün hat serimi ve ray serimi tamamlandı. İnşallah bir an önce burayı açmak için bütün arkadaşlarımızla birlikte büyük bir özverili çalışma sürdürüyoruz. Ankara'dan Sivas'a kadar binlerce kişinin çalıştığı bir proje. İnşallah vatanımıza, milletimize hizmet noktasında burası faaliyete geçtiğince büyük faydası olacak. Ekonomik olarak, istihdam olarak, üretim olarak, ticaret olarak inşallah bölgemize, ülkemize büyük faydalar sağlayacak bir projenin bir an önce hayata kazandırılması için arkadaşlarımızla birlikte gece gündüz çalışıyoruz.
Ülkenin her noktasında çalışmaların devam ettiğini belirten Bakan Karaismailoğlu, neredeyse 100 yıldır yapılamayanları 18 yıla sığdırdık dedi.
Malumlarınız ülkemizin her noktasında, karada, havada, denizde, raylı sistemlerde, uzayda bütün çabamız çok büyük. Hepsi ülkemizin dünyanın ileri ekonomileri arasına gelmesi için altyapımızı tamamlamaya çalışıyoruz. Ülkemizde son 18 yıldır, neredeyse 100 yıldır yapılamayan işleri 18 yıla sığdırdık. İnşallah bundan sonra da çok büyük projelerle vatandaşımızın yaşam kalitesini yükseltme yolunda çok büyük işler yapacağız. Bütün binlerce çalışanımızla birlikte, hatta yüz binlerce çalışanımızla birlikte, binlerce şantiyemizde çok yoğun, hummalı bir çalışma var.
Bakan Karaismailoğlu, hızlı tren konforunu Ankara-Sivas hattında da sunacağız dedi.
Ankara-Sivas hattı da aynı şekilde çalışmalar artık bitme aşamasına geldi. Bir an önce biz de bitmesi için en güvenli şekilde vatandaşlarımızı taşımak için, onlara seyahat imkanı sağlamak için en ince ayrıntısına kadar denetlemelerimizi, incelemelerimizi yapıyoruz. İnşallah tam güvenlikli bir şekilde yakın bir zamanda vatandaşlarımıza hızlı tren konforunu Ankara-Sivas arasında da sunacağız. Bu hat bittiği zaman adeta Sivas'tan trene binen bir kişi buradan İstanbul'a Halkalı istasyonuna kadar gidebilecek. 2023 yılında hatta Kapıkule sınır kapısına kadar gidebilecek.